Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kırmızı renk challenge yapacağız ve Uras'ın tam 2 dakikası var.
Hani
3 mü istiyorsun? 2 mi 3 mü?
3.
Tamam. 3 dakikan başladı. Kırmızı. Kırmızı renkte istiyor. Çabuk ol. Çabuk ol. <laughs> Buna bak, şurada milkshake var Danone'nin. Kırmızı. Aldın mı onu? Çabuk çabuk koş. Uras, Choco Prens var. Bak bak, burada cipsler var kırmızı. Uras, 2 dakikan kaldı. Tam onu da alabilirsin. <laughs> Top da mı buldun? Uras, 1 dakikan var. 1 dakikan. Çabuk ol. Son 1. <laughs> Bakayım sana.
Ne alacaklarımı alamaz mıyım?
Hadi hızlı ol. Azıcık vaktin var.
Yo, ellerim dolu. Ara döndüyse.
Aldım. Alacaklarımı aldım.
Bakayım. Göster şimdi bize neler aldın.
Nereye koyayım?
Bir. Dur gel.
2, 3, 4.
Şuraya koy. Bakayım.
Alamıyorum ki, bir yardım etsen.
<laughs> Dur gel.
Alabildiğim kadar.
Bakayım. Bir tane bunu almışsın.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
Hadi kasaya.